Merhaba arkadaşlar, Beşiktaş kariyerinin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. İşte Talisca gol attı ve Fenerbahçe yenildi manşetiyle bölüme başlıyoruz. Bugün çok kritik maçlar oynayacağız. Hemen puan durumuyla başlayalım. Transferin son günündeyiz bu arada. Maç fazlamızla Galatasaray'ın bir puan arkasındayız. Ama gel gör ki Beşiktaş Galatasaray maçı var. Çok kritik bir derbi. Şubat ayının ilk gününde. Bakalım neler olacak. Evet, basın toplantısındayız. Okay Yokuşlu'yu merak ediyorlar. Doğru kişi olduğunu kanıtlayacak bence. O mevkide önemli isimlerden biri. Vezo gerçekten iyi bir stoper. Popo ve Vida sonrasında sıkıntı olmayacak. Okay Yokuşlu Ljajic yerine en uygun seçim mi? Çok saçma bir soru. Gerçekten ya, ikisinin <laughs> mevkisi de çok farklı. Galatasaray maçına geldik. Biraz yorgunuz bugün. Bazı rotasyonlar yaptık, çok fazla olmasa da. Bakalım derbide nasıl bir sonuç elde edeceğiz. Beşiktaş Galatasaray maçı Openda'nın vuruşuyla başladı. İnanıyoruz. Openda, Openda önünde kalır mı? Hocam kırmızı kart bu. Kimse yok, Openda'yı engelledi. Ve hakem kırmızı karta doğru gidiyor. Bu affedilemez bir pozisyon. Galatasaray 10 kişi. Marka dakika 12 hem de. Bir daha izliyoruz. İşte Openda. Çok sert hareket yani. Anderson Talisca. Talisca. Muslera'nın üstüne vurduk. Taç Galatasaray'ın. Emre. Taç kullandı Emre Kılınç. Tekrar Taşdemir olan Emre. Ryan Donk. İyi deneme. Ömer Bayram. Mattia Perin. Bu arada golü yedik. Defans uyudu. Gerçekten defans uyudu burada. Perin çıkardıktan sonra yetişemedi daha doğrusu Vezo topa. Kötü sekti. Emre Taşdemir uzun yolladı. Okay indirdi. Okereke. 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 Openda'nın koşu yoluna. Openda kafa vuruşu. Harika bir gol attı. Hemen beraberlik geldi. Luis Openda. Bir daha izliyoruz. Okereke indirdi topu. Müthiş bir pas. Openda. Harika vurdu. Beraberlik geldi. Quaresma pası verdi. Okereke. Talisca. Şimdi Openda'ya. Luis Openda. Openda ortaladı. Talisca 2 oldu. Anderson Talisca. Öne geçiyoruz. Çok güzel ve çok net geldik. Openda bir gol bir asistle oynuyor şu an. Openda yine zorladı. Okay kaptı topu. Okay. Quaresma'ya. Quaresma. Aradan Openda. Müthiş aldı önüne. Openda vur. Avuta.
Luis Openda. Openda verdi pası Moses Simon. Simon. Güzel oynadı Okereke. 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 Hala topunda. Verdi de pasını Openda'ya. Şimdi Okay. Okay önü boş. Vurdu Emre Taşdemir. Anderson Talisca. Müthiş kontrol. Talisca'dan. Talisca plaseyi de vurdu. Out attı. Okereke pas. Openda kaçan. Talisca. Talisca karşı karşıya. Anderson Talisca. 3-1 oldu. Dakika 45. Fark 2 artık. Psikolojik üstünlük tamamen bizde. Galatasaray 10 kişi kaldıktan sonra golü bulmasına rağmen direnemedi. İşte Talisca sağ köşeye. Muslera'yı böyle mağlup etti. Araya girdi, topu aldı. Mert şimdi verdi Okereke'ye. David Okereke. Okereke hala topunda. Okereke Muslera. Ahmet. Top kaybı Simon araya girdi. Quaresma verdi. Talisca vur. Talisca Muslera. Niang yorgundu biraz. Okay. Orta yaptı. Mert vurdu kafayı, out. Simon, Omar. Simon şimdi kurtardı. Verdi de pasını. Openda Muslera. Niang'la oynadı. Niang. Hasiçe. Ve maç bitti. Derbi 3-1 kazanıyoruz. Zafer anları. Bu takım oldu. Bu takım gerçekten iyi bir takım. Bundan sonrası şans gerektirebilir belki birazcık. Belki birazcık yetenek. O bizde var. Onu kullanabiliriz. Özellikle Galatasaray'ın 10 kişi kalması bugünkü maçı çok etkiledi. Biz çok üstündük. Topla onlar oynasalar dahi 14 şutumuz vardı. 2 şut onların. Zaten biz topla daha çok oynamayı planlamıyoruz. Hızlı hücum takımı olmayı planlıyoruz. Günün en iyisi Luis Openda 9.5, 1 gol 2 asist. 26. hafta Erzurum deplasmanı hızlı simüle edeceğiz. Yorgun isimler var ama kupada rotasyon planlıyorum. Bugün galibiyet lazım. O galibiyet de geldi. 3-0 hem de. Türkiye Kupası'nda çeyrek final zamanı Beşiktaş Gençler Birliği ile eşleşti. Çaykur Rize Galatasaray eşleşmesi var. Fenerbahçe Rize'ye elenmiş. Evet, kupa maçına geldik. Çok rotasyonluyuz. Bugün nasıl bir sonuç alacağız? Bakıyoruz 1-1 yetti ama bu kadar üstün olmamıza rağmen 86 ve 87'de gelmiş goller. Hemen yiyip atmış. Cenk Tosun penaltı kaçırmış 29'da. Ligde yeni bir hafta. Yine çok kritik bir maç. Yine biraz rotasyonlu çıkacağız çünkü bir sonraki maç Paris Saint-Germain maçı. Şampiyonlar Ligi'nde son 16 müsabakasına çıkacağız. Antalya ile maçımız var. Hadi gidelim. Evet, rotasyonlu kadromuz görüntüde. Bugün farklı isimlere yer veriyoruz. Beşiktaş Antalya maçı başlıyor. Vodafone Park'ta kendi evimizde Okereke ile maça başladık. Cenk Tosun.
Ferhat Kaplan. Veysel o kadar kötü indirdi ki topu. O Kereke'ye verdi. O Kereke. Şimdi Cenk. Gerisinde kaldı ama güzel kontrol. Cenk attı. Cenk Tosun. Beşiktaş 1-0 önde Antalya karşısında. Rotasyonlu takımımız güzel başladı maça. Okereke güzel pas. Cenk iyi döndü. Sol ayağıyla sol köşeye. Doğukan şimdi geri oynadı. Eren iyi geldiler. Eksik yakalandı. Hakan Özmert iyi çekti. Blanco vurdu. Ersin. Okereke, Cenk'e, Cenk vurdu. Direkten out'a gitti. Cenk Tosun. Uzun bir deneme bu arada. Gökdeniz Bayraktar aldı Joseph. Müthiş bir müdahale Rıdvan'dan. Sadece faul dedi. Rıdvan iyi dokundu. Yekta. Hakan Özmert indirdi. Gustavo Blanco. Gökdeniz Bayraktar. İyi pas attı. Karşı karşıya Nuri Şahin. 1-1 oldu. Dakika 45. Hem de sağ ayağıyla attı. Çok güzel vurdu topa. Bir daha izliyoruz. Çok güzel çekti şurada. Çok da güzel pas. Antalya beraberliği yakaladı. Oğuzhan korneri kullanıyor. Ortayı yaptı. Nuri Şahin. Şimdi Kartal Kayra. Kartal güzel çekti. Kartal vurdu. Harika bir gol attı. Kartal Kayra. Genç oyuncumuz Beşiktaş'ı öne geçiriyor. Müthiş vurdu. Hem çekişi hem vuruşu. Harikulade. Kartal Kayra. Sol ayağıyla bir daha izliyoruz işte. Çarpmış mı? Çarpmamış. Çok güzel vurdu. Hakan Özmert orta. Ersin yumrukladı. Doğukan indirdi yerde. Yekta var. Yekta. Ersan. Ersan. Ersin çıkardı. Joseph. Joseph. Vuruş. Ferhat. Emre. Verdi pasını. Niang. Geçmedi. Niang bu arada aldı topu. Cenk. Openda'ya. Openda. Çok dar açı. Openda. Müthiş orta. Niang. 3-1. Bu maç bitti. Mbaye Niang. Forvet attı. Yakıyor, yakıyor. İşte bir daha Openda. Çok güzel asist yaptı. Harika bir kafa vuruşu. Mbaye Niang. Fark 2 şimdi. Veysel Sarı.
Beşiktaş 3, Antalya 1. İşte ortalama başa baş geçen bir maç. 3-1 kazandık. 6 şutumuz vardı. Onların 4 şutu vardı. Güzel bir galibiyet aldık. Rotasyonlu kadromuzla. Bugünün en iyisi Nuri Şahin'miş. Onlar da 9.5'te oynamış ama bizden Cenk Tosun 9.1. Paris maçına geldik.
Thank you for your patience. We'll start taking questions now.
Zor bir maça hazır mısınız? Her zaman hazırlıklı izledik. Oyuncularım iyi oynayacak. Bugün sonuna kadar mücadele edeceğiz bir kere. Etmemiz lazım. Kazanmak istiyoruz. Bu turu atlamak istiyoruz.
Okay,
Rakip çok zorlu olsa da. Evet, Beşiktaş Paris Saint Germain maçına geldik. Rakipte herkes var. Neymar, Icardi, Mbappe, Pepe, Verratti, Odegaard. Bizde de önemli isimler var. Kendi evimizde oynuyoruz. Deneyeceğiz. Beşiktaş Paris Saint Germain maçı başladı. Okereke. Ricardo Quaresma. Quaresma pas, Icardi taç. Ricardo Quaresma ortaladı. Talisca gol! Talisca attı. 1-0 oldu. Dakika 5. Aman Allah'ım. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Quaresma orta. Talisca kafa. Burası İstanbul. Burası Vodafone Park. Tekrar tekrar izliyoruz işte Anderson Talisca. Ve öndeyiz. Mata hızlandı. Mata. Mata şimdi Talisca ile oynadı. Anderson Talisca. Talisca verdi pası. Okereke. Okereke. Pas. Vuruş. Niang. 2 oldu. 2-0. Yes be. Yes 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 yes. Çok kritik maçta 2-0 öndeyiz. Müthiş. Müthiş oynuyoruz. Devre arasından sonra kurmayı, oynatmayı istediğim sistem tam olarak bu ikinci gol. Mbappe top bizde. Vezo. Sobol. Talisca. Şimdi Niang. Soldan Simon kaçtı. Moses Simon. Simon attı önüne. Simon verdi. Kafa. Olmadı. Sobol'e. Sobol. Simon çarpıştı ama gitti aldı. Simon ortaladı. Simon kafa. Quaresma out. Mbappe. Orta. Son anda <laughs> Mattia Perin ayağıyla müdahale etti, topu kaptı. Talisca. Şimdi Niang tek topla oynadı Moses Simon'a. Simon attı önüne. Simon. Simon çekti. Simon bir daha. Simon harika geçti. Simon direkt. Clinton Mata indirdi topu Ricardo Quaresma'ya. Okay. Okay. Kaçan Talisca müthiş kaçtı. Talisca vur. Talisca. 3-0 oldu.
Vodafone Park'tan çıkamayan bir Paris. Çok önemli bir gün bugün. Anderson Talisca yine sahnede. Neymar'la geliyorlar. Neymar tuttu. Hala top Neymar'da. Yürü Berchiche. Verratti. Verratti. Okay'dan çok rahat sıyrıldı. Verratti. Verratti vurdu Perin. Atak devam ediyor. Mbappe. Mbappe. Roberto. Roberto. Penaltı verdi. Okay. Bir daha izleyelim. Ya adam gelip takılıyor ya. Adeta bilerek takılmış orada. Royce oyunda bu arada. Neymar geliyor. Neymar. Neymar. 3-1. Köşeyi bildik ama Neymar attı golü. Bir de dans ediyorlar. Neymar 90'a. Pas hatası geldi son saniyelerde ama araya giremedik ve maçı 3-1 kazanıyoruz. Çok üstündük Paris'e karşı bugün şut anlamında. Gerçekten ilk golü bulduktan sonra ivmeyi de aldık. İyi de oynadık. Güzel bir galibiyet aldık. Maçın en iyisi 10'la Anderson Talisca. Geldik 28. haftada Konyaspor maçına. Konya 6. Biz Galatasaray'dan 3 puan öndeyiz. Artık maç eksiği de yok Galatasaray'ın özellikle. Bu güzel oldu. Tam kadro çıkacağız. Hızlı simüle ediyoruz. Konya 0, Beşiktaş 1, Simon. Geldik 29. haftaya. Trabzon'la oynayacağız. Adamlar 7. 48 puanla. Biz galibiyet alıp yolumuza bakmayı planlıyoruz, hedefliyoruz. Özellikle Paris maçını kazandıktan sonra şu dikkatimi çekti. Takım keskinliklerle beraber inanılmaz seviyede. Çıkardığım Niang 86, Talisca 91, Perin 90 ama Perin 89 ile oynuyor mesela. Vezo 86. Takım gerçekten yetenekli. Bugün Trabzon'u yener miyiz? Bence yeneriz. O Kereke ile maça başladık. Openda. Bu nasıl bulutlu hava? Ben bunu anlayamıyorum ama. Bildiğin güneş var. O Kereke. Ricardo Quaresma. Quaresma ortaya döndü. Openda'dan güzel pas. Talisca. Arda çıkardı. Uzun top. Simon indirdi Talisca'ya. Talisca'dan. Okereke. Tekrar Talisca. Talisca bir anda karşı karşıya kaldı. Talisca. Beşiktaş'ın gol silahı Anderson Talisca. Bir daha izliyoruz. Güzel paslaştık. Talisca önündeki boş alanı çok güzel değerlendirdi. Çift forvet kesinlikle Talisca'ya yarıyor.
Talisca ayağının dışıyla müthiş pas verdi. Quaresma şimdi ortaya döndü Okereke. Okereke. Openda'nın koşu yoluna. Luis Openda aldı önüne. Openda verdi. Quaresma <laughs> yetişemedi. Ricardo Quaresma. Anderson Talisca güzel geçti. Şimdi Okereke pası da güzel. Luis Openda boş alanda yakaladık. Openda. Openda hala götürüyor. Openda. Openda müthiş pas. Okereke. 2 oldu. Abi Openda, Okereke, Talisca, Simon kim yakalarsa yakalasın açık alanda hiç affetmiyorlar. İşte Openda sol ayağıyla hem de açtı. Ayağının dışıyla müthiş bir orta. Simon. Yine bir kontra atak şansı olur mu? Moses Simon müthiş pas attı. Okereke. Hadi be Okereke. Hadi be Okereke. Okereke. Okereke vur. Arda. Oynadı. Moses Simon. Simon kaçan orada Openda. Openda. Müthiş pas ama Hüseyin son anda dokundu. Anderson Talisca. Openda ile oynadı. Openda bir anda Talisca kaçtı. Anderson Talisca 3 dedi. Bu maç burada bitti. Anderson Talisca. İşte Openda çok güzel döndü ve Talisca'ya harika bir pas. Simon'a güzel top. Simon'dan Openda'ya. Openda. Simon kaçtı. Simon verdi de Okereke 4 dedi. Okereke. Bir daha izliyoruz. Simon Okereke'ye asistini yapıyor. 4-0. Ekuban. Tronsen verdi. Yusuf Sarı. Yusuf Sarı geçti. Yusuf Sarı'nda pas güzel. Tronsen 4-1. Çok dar açı hem de. Müthiş gol attı. İyi paslaştılar. Net vurdu. Okereke. Okereke hala top onda. Okereke verdi pasını. Vincent Aboubakar. Okereke Arda. Abdülkadir Parmak. Tronsen'le ve maçı 4-1 kazanıyoruz. Söylemek lazım. Tarihin en iyi Beşiktaş kadrolarından biri şu an bence. Oyunda çeyrek finalde Gençler Birliği rövanş maçı. Kupa hızlı simüle ediyoruz. 2-0'lık galibiyet geliyor. Simon ve Ruben Vezo. Bir sonraki lig maçına geçmeden önce şöyle göstereyim. 29 hafta sonunda 66 puanla lideriz. Videonun sonuna geliyoruz. Gol krallığını ve asistleri göstereceğim ve kapatacağız. Ligde gol kralı Anderson Talisca 18 golle, asist kralı Belhanda, gol yenmeyen maç sayısında lider Muslera, bizden Perin 5. sırada, hatta 4.lüğü paylaşıyor Pantilimon'la.
Evet, videonun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
I never think, I never know. I'm stuck and left alone. I've been lost, I've been fine.